Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi okuldan kaçma oynuyoruz. Yani sıfır kapsın diyor. Basılı tutacakmışız. Tamam. Aynen öğrenci.
Get over here!
Ya ne diyorsun hocam ya? Böyle okul mu olur? Kim yaptı ya bu okulu? Üf. Topuk. Arkadaşlar şu anda ne yapıyorum siz çok iyi bilirsiniz. Bu da bebek ne hale? Lan nereye attın beni? Koş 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 koş. Durun arkadaşlar. Buradan atlamam. Lan ne oldu? Ya girdim değil mi bak? Ya sen cidden ben point çekmedim. Checkpoint çekmişim ben inşallah. Arkadaşlar çekmemişim, ben yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar geri geldim. Lan nasıl düşüyor ya? Arkadaşlar size yemin ederim ki zıplıyorum ben. Bak ekranı kendisi çeviriyor. Çevirme. Lan ya ekranı niye kendini çeviriyor? Şöyle ekranı büyüteyim de siz tam net görünüz. Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar zıplıyorum. Niye böyle oluyor? Hiç bilmiyorum. Bak zıpladım zıpladım. Bu ne biçim oyuncu ya? Ha şöyle tam ekran. Ben sizin için performans ediyorum yani. İyi oynayın da. <gasps> Bak var. Kesin. Abi ben zıplıyorum bak. Zıpladım. Abi ben zıplıyorum zıplıyorum. Ne işe yarıyorsa. Bak zıpladım. Şurayı arkadaşlar burada bak yoksa ben bir şey bilmiyorum ha. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar şeyi açmamışım. Hileci modunu. Şimdi gördüğünüz gibi ne kadar güzel oynuyorum. Çünkü ben size şaka yaptım orada. Lan lan lan! Elim kaydı. Nazar çarptı ya. Arkadaşlar ben normalde çok güzel oynuyorum. Şaka değil yani. Bakın. Gördüğünüz gibi geçtik buracık. Şaka.
Alan. Bir proluk yapak dedik de olmadı arkadaşlar ya. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Koş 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 koş. Hop. Hop. Lan. Arkadaşlar niye böyle oluyor tam ucunda? Evet arkadaşlar. Deneme 1 2 3. Aa, deneme 1 2 3. Koş. Arkadaşlar ben konuşmadan oynayabiliyorum. Yani bende öyle bir huyu var. Benim burcum arkadaşlar bu arada koç sizinki ne? Lan değmedim ne? Of ya. Lan hiçbir şey, her şeyi çaktırıyor bu da ya. Ne biçim? Lan tövbe tövbe. Var. Değmedim ya. Lan değmiyorum değmiyorum. Allah Allah. Ben niye oradan öyle uğraşıyorum ki? Lan önüme bir şey çıktı. Ya ben ne kadar bir şanssız insanım ya. Değiyor mu? Allah Allah. İnşallah ses gelmiyordur. Bak değmedim bak arada fark yok fark var. Şimdi sessiz oluyorum bak nasıl geçiyor. Lan ne? Bak de. Allah'ım. Sana geliyorum. Allah ekber. Ana. Bak değmedim. Lan hani onlara deyince oluyorduk. Lan nerede? Aa, oraya mı gideceğiz? Götür beni. Götür beni aya. Lan niye gitmiyor? Niye gittik Allah Allah. He bana şöyle gel ya bak buraya tek de geçerim ben. Oha hiç zıplamaya baksana. Prolar hep böyle yapıyor. Ne anlıyorlar? Bir deneyebilir miyim?
Uçtum lan. <laughs> Geliyorum arkadaşlar, bir dakika. Geldim. Ha, böyle herkes yapar. Adamlar prolaşmak istiyor. Prolaşınca ne oldu? Nasıl? Aa. Koş. Hop. Evet arkadaşlar, aşağı indik. Benim class change. What the fuck? Kim lan bu? Tövbe tövbe. Tövbe tövbe tövbe. Koray FTC İMS buradan geçebilir misin? Zamanı gelince. Word Planks sen buradan yapabilir misin? Seni öldüreceğim oğlum, bekle. Geçince sana el hareket çekmeyen nedir oğlum? Uç. Bana böyle kolay şeylerle gelme. Oğlum ben checkpoint'e de basmadan geçerim. Lan ne oldu? Pardon, elim kaydı. Checkpoint'e basan adi bir... Ama arkadaşlar bir dakika bir dakika. Şöyle diyecektim. Eğer yanlışlıkla basarsam saymam. Dur, orada elim kaydı. Burada da yanlışlıkla size bir şey diyeceğim diye öldüm. Kızım mı bu? Ha, güzelmiş. Ağlıyor lan, şaka yaptım. Dur lan, checkpoint. Ha, almıştık onu zaten. Ben niye böyle yaptım? Ekran yanlışlıkla böyle yaptı oyun kendi. Lan git. Ya. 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 Okulu sevmediğim için yapacağım. Bak şimdi. Gözüm kapalı. LeBron James, LeBron James, LeBron James, LeBron James. O geçti. Şaka lan şaka, gözüm kapalı. Hiç geçebilir miyim benim gözüm kapalı? Bak bak. Bak. Görüyorsun değil mi hoca? Görüyorsun değil mi bak? Bak. Arkayı görüyorsun. He, o sana geçsin. Uç. Win win win. Lan ne oldu? Ya. Bunun zaman checkpoint çekmeyeceğiz dedik değil mi ilk başta biz?
Yordunuz beni, vallahi yordunuz ya.
Arkadaşlar ne oldu? Ne oldu? No, lan ne oluyor oğlum ya, bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar oyun bug'a giriyor. Orada değmedim değil mi ben? Hiçbir yere. Ne güzel geçtim ya. Sinirimden. What the Ben şuraya geçeyim geleyim ya. Ne kadar. Dur arkadaşlar, geldim geri. Yersine geç. Oğlum ne oluyor? Ben gitmiyorum bakın.
Arkadaşlar ben gitmiyorum bak, kendisi gidecek. Lan bak gitme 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 kendin. Ekranı kendisi kontrol ediyor oyunun, ne biçim o. Aa, aklıma bir şey geldi. Arkadaşlar. Deneme 1 2 3. Çok kızacaksınız biliyorum ama deneme 1 2 3 oğlum. Koş. Değiyorduk arkadaşlar. Lan ne? Nasıl ya? Arkadaşlar bitireceğim şimdi. Çok uzun oldu. Ya ne oluyor ya? Teslim olayım, eve gitmemi istiyorum. Amına kodumun. Okulu istemiyorum zaten. Ananı. Bak değil mi? Arkadaşlar lan ne oluyor oğlum? Ana. Ha. Oyun bozuldu ha. Lan ne oluyor oğlum? Dur dur dur. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika. Lan ne oldu? Arkadaşlar demiyorum. İnanır mısınız? Ya ya biz buradan geçince niye ölüyoruz ki? Yere ne döktün? Ağzına sıçtığımın hocası. Arkadaşlar bir dakika ben geliyorum. Geçtim sonunda ağzına sıçtığımın yerine. Baklara sahip. Buradan dikkatli gideceğim. Orada bak vardı. Şikayet ettim şeyi. Yazdım filan, YouTube'dan baktım. Bug'ı geçmeyi başardım. Değil mi? Dur, checkpoint çekti yanlış. Dur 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 dur. Lan checkpoint'imi çekti ama. Ya öyle bir şey olabilir mi ya? Arkadaşlar yine bak başladı. Bak demiyorum, bak iyi bakın. Ben geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar sonuna geldim. Hiç checkpoint de çekmiyorum. Şunun sonunda.
Burada ne yapıyoruz bilmiyorum ki. Normal gidebiliyoruz mu? Şerefsiz hoca bizi yormak için mi? Basket oluyormuşum bir de. Basket kovasının içine. Aa, checkpoint çektim. Checkpoint çektim. Bok. Ya bok mu ya? Ben geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdi devam edeceğiz. Arkadaşlar şuraya geçip bitireceğim. Ay yok. Lan temas yok, temas. Arkadaşlar bunu bitirip geleceğim. Lan. Oha. Arkadaşlar ne olur inanamazsınız. Televizyondan YouTube izliyordum. Şey vardı. Bir tane kılıf vardı telefon. O da ona çarpıp ilerletiyordu lan. Ne alaka? Üstüne oturmuşum ben de. Bitti mi? Tamam. Sus! Sus! Sen amına koyayım. Ağzına sus. Lan yine öldüm. Sen buradan kaçamazsın seni. Kaçacağım oğlum. Senin işin bu öğrencilerin hepsini geçmek. Bu mu? Gel sana bir tane çakarım. Yamulursun. Brrr diye kırır diye. Karşınızda Koray. Koray. Bakın arkadaşlar dur. Dur. Ne oldu? Gel. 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 Ne yapıyorsunuz? Gel. Lop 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 lop. Onlar oynatırım ki oğlum ben. Lop. Ne yapıyorsunuz? Bak pinge soktum oğlum, beni yakalayın. Hadi bakayım. Ben sizi böyle pinge sokarım oğlum. Siz neredesiniz? Dur dur, hocanın yanına bir gideyim. Hocam ne yapıyorsun? İyi misin? Ne yapıyorsun? Dur dur. Tamam da çekemiyoruz ya. Neyse hadi görüşürüz çocuklar. Bay bay. Bir geçeyim de bitireyim. Bay bay ya. Biz ne yapacaktık ki, ben eve gidiyordum. Oğlum baga soktum hepsini ya. Böyle bir şey olabilir mi? Lakas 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 lakas. What the fuck? You little shit. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Görüşürüz.